Merhaba, Bülent Emir ben. Tenax Otomotiv AŞ satış sonrası hizmetler sorumlusuyum. Kışa girmeden önce Tenax aracınızın bakımını yaptırmak hem güvenliğinizi hem de aracınızın performansını arttırır. İlk olarak farlarınızı ve cam sileceklerinizi kontrol edin. Kışın düşük ışık koşullarında iyi bir görüş çok önemlidir. Bu nedenle farların temiz olmasına dikkat edin. Ayrıca silecek lastiklerinizin yıpranmadığına emin olun ve cam suyu rezervuarınızın antifrizli suyla dolu olduğuna emin olun. Kış lastikleri kaygan zeminlerde daha iyi bir yol tutuşu sağlar. Mevsime uygun olan lastiklerinizi kontrol edin ve gerekiyorsa değiştirin. Ayrıca lastiklerin havasını ve rotasyonunu düzenli olarak kontrol edin. Çünkü soğuk hava lastiklerinizin basıncını değiştirebilir. Motor yağının ve soğutma sıvısının seviyelerini mutlaka kontrol edin. Kışın düşük sıcaklıklarda motorunuzun verimli çalışabilmesi için uygun yağ ve uygun antifriz seçimi çok önemlidir. Soğutma sıvınızın donma noktasını mutlaka kontrol edin. Soğuk havalarda araç akünüz daha fazla zorlanacaktır. Akünüzün temiz olduğundan ve bağlantıların sağlam olduğundan emin olun. Alternatörünüzün doğru çalışıp çalışmadığına emin olun. Akünüz eski ise arıza riskiniz artacaktır. Bu yüzden mutlaka değiştirin. Frenlerinizin ve direksiyon sisteminizin düzgün çalıştığına emin olun. Fren hidrolik seviyenizi kışa girmeden kontrol edin. Kışın güvenli sürüş için iyi çalışan fren sistemi ve hassas direksiyon çok önemlidir. Bu basit bakımlarla aracınız kışa hazır olacaktır. Unutmayın, bakımlı bir araç daha uzun ömürlü kullanım ve güvenli bir sürüş sağlar.